Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS Tarih dersinin sınav provasını yapmaya devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza hiç vakit kaybetmeden ne yapalım? Sınav provamıza başlayalım. Ne diyor sorumuz? Türkler tarafından kutsal kabul edilen Ötüken bölgesinde kurulan veya burasını egemenlik sahasına sokmak için mücadele eden Türk devletleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur diye sorduk. Bakıldığı zaman Ötüken Asya Hunlarına, Göktürklere, Uygurlara ve Kırgızlara ne olmuştur? Buraya arkadaşlar Ötüken'i belli dönemlerde bu devletler ne oldu? Egemenlik sahasına sokmak için mücadele etti ve başkent oldu mu? Oldu arkadaşlar. Mesela hocam Uygurlarda normalde Karabalasagun yok mu? Arkadaşlar Maniizm dinini benimsemeden önce merkezi neresi? Ötüken'dir Uygurların. Unutmayın bunu. Asya Hunları, Göktürkler, Uygurlar ve Kırgızlara merkezlik yapmıştır ama Kıpçaklara yapmamıştır. Kıpçaklar biliyorsunuz ki Karadeniz'in kuzeyinde kurulmuş bir Türk devletidir. Geldik ikinci sorumuza. İslamiyet öncesi Türklerde vergi tahsildarı olarak görev yapan görevli kimdir diye sorduk. Aşağıdakilerden hangisidir? Aygucu arkadaşlar günümüzdeki başbakan gibi düşünebilirsiniz. Otacı, tabip, bitikçi neydi? Katip, yazar. Tudun neydi? Vergi memuru, yani vergi tahsildarı olarak görev yapıyordu. Cevap değişik oldu. Tutuk ise askeri vali anlamına gelmektedir. Geldik üçüncü sorumuza. Mali işlerden sorumludur. Başında Müstevfi isimli görevli bulunur. Gaznelerde Divanı Vezaret ismiyle bilinir. Özellikleri verilen Divanı Saltanat üyesi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın anahtar kelimeler mali işlerden sorumlu, başında müstevfinin bulunduğu görevli. Hangisiydi bu? Bakıldığı zaman tabii ki de divanı istifa. Bakın istifa mali işler. Genellikle değil mi arkadaşlar? Bir yerden istifa ediyoruz. Atıyorum tazminat aldık. Ne işidir? Mali işler. Divanı istifanın başında bulunan görevliyi de biliniz. Müstevfi adını veriyoruz biz buna. Gaznelerde ise divanı istifaya divanı vezaret adı verilmiş. Cevap ne oldu? C şıkkı olmuş oldu. Geldik dördüncü sorumuza. Anadolu'da kurulan ilk Türk beylikleri ile kuruldukları yer eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Bakıldığı zaman arkadaşlar biliyorsunuz ki Sultan Alparslan'ın 1071 yılında direktifi sonucunda neler kuruluyordu? Birinci Türk beylikleri kuruluyordu.
İlk Türk beylikleri kuruluyordu Anadolu'da. Bunlar İslamiyet'i yaymak ve burayı Türkleştirmeye çalışıyorlardı. Bakıldığı zaman Çubukoğulları Harput Elazığ'da kurulmuştur. Doğru. Ahlat Şahlar, diğer adı Sökmenler, Van civarında kuruldu. Tanrı Vermiş oğulları Efes'te kuruldu. Dilmaç oğulları Batman'da mı kuruldu? Hayır. Nerede kurulmuştu? Bitlis'te kuruldu. İnal oğulları Diyarbakır'da kuruldu. İnanç oğulları vardı. O da Denizli'de kurulmuştu. Burada yanlış cevap Dilmaç oğulları oldu. Nerede kurulmuş? Bitlis'te kurulmuştur. Geldik 5. sorumuza. İstanbul kuşatıldığı sırada Anadolu, diğer adıyla Güzelce Hisarı'nı yaptıran Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Anadolu Hisarı'nı kim yaptırdı? Yıldırım Bayezid yaptırmıştır. Hocam Rumeli Hisarı'nı kim yaptırmıştı? Rumeli Hisarı'nın diğer adı Boğaz Kesen. Boğaz Kesen Hisarı'ydı. Bunu da kim yaptırdı? Fatih Sultan Mehmet yaptırmıştır. Bu iki ayrımı bilelim. Cevap Yıldırım Beyazıt oldu. Altıncı sorumuza geldik. Osmanlı Devleti Kanuni döneminde Irakeyn Seferi'ni hangi devlet ile yapmıştır? Irakeyn iki Irak seferidir. Bakın Irakeyn Seferi sadece Kanuni'de olmamıştır. Irakeyn Seferi ayrıca 4. Murat döneminde de yaşandı arkadaşlar. Bakıldığı zaman biz bu iki Irakeyn seferinde İran'la yaptık. Geldik 7'ye. Osmanlı Devleti hükümdarlarının kullandıkları unvan veya mahlas eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Baktığımız zaman 2. Selim'in mahlası Talibidir. 3. Mehmet'in ünvanı Eğri Fatih'dir. 2. Osman'ın mahlası Farisi'dir. 1. Ahmet'in mahlası Bahti'dir. 4. Mehmet'in Bağdat Fatih değildir. 4. Mehmet biliyorsunuz ki Avcı Mehmet olarak bilinir. Avcı Mehmet. Bağdat Fatih kimdi? 4. Murat'tır. Burada cevap E şıkkı oldu. 8'e geldik. Osmanlı Devleti'nde kullanılan hükümdarlık sembolleri arasında hangisi bulunmaz? Bakıldığı zaman taht örgün demek, sancak tuğ demek, otağı çadır demek. Halife var mı? Hükümdarlık sembolleri arasında hayır yoktur. Cevap halife oldu. Hilat dediğimiz kaftanda bulunuyor. Otağı, sancak, taht bunlar hükümdarlık sembolleridir. Halife değildir. Geldik 9'a. Osmanlı Devleti'nde Culus Bahşişi sırasıyla aşağıdaki hükümdarların hangisi döneminde başlayıp kaldırılmıştır? Hangi padişah döneminde gelmişti? İlk kez Culus Bahşişi 1. Beyazıt döneminde gelmiştir. Kaldırılması ise 1. Abdülhamit zamanında olacaktır. Özellikle 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'ne büyük külfet getirmiş Culus Bahşişi, çünkü çok padişah değişikliği oluyor arkadaşlar.
Çok padişah değişikliği de ne yapar? Ülkenin ekonomisini alt üst eder. Ki etmiştir de, ekonomiyi bozmuştur. Ulufe biliyorsunuz ki 3 ayda bir Yeniçeriler ulufe veriliyordu. Cülus bahşişi veriliyordu her padişah değişikliğinde. Devleti de bu zor durumda bırakacaktır. Geldik ona. Osman Gazi'nin ilk hutbe okuttuğu yer olarak bilinen Osmanlı Devleti'nin ilk yönetim merkezi aşağıdakilerden hangisidir? Osmanlı'nın ilk yönetim merkezi ve ilk hutbenin okutulduğu yer Karacahisar'dır. Arkadaşlar unutmayın Karacahisar'ı bu yönüyle. 11'deyiz. Kendisini Mesih ilan eden, tarihe de Sabetay Sevi olayı olarak da geçen bu durum aşağıdaki Osmanlı padişahlarının hangisi döneminde meydana gelmiştir? Arkadaşlar bu Sabetay Sevi kendini Mesih sanıyor. Hangi padişah döneminde peki? 4. Mehmet döneminde Sabetay Sevi olayı yaşanmıştır. 12'deyiz. Osmanlı Devleti 1812 Bükreş Anlaşması ile aşağıdaki azınlıklardan hangisine ilk kez ayrıcalık tanımıştır? İlk kez Osmanlı Devleti kime ayrıcalık tanıyor? Sırbistan'a mı? Evet, Sırbistan'a. İlk kez ayrıcalık tanınmış oldu Bükreş Anlaşması'yla. Geldik 13'e. Birazcık geri alalım. Verilen bu bilgiler aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Dış ülkelere yapılan resmi yazışmalar yürütülmüştür. Yabancı dil bilen Müslüman memurların yetiştirilmesi amaçlanmıştır. 2. Mahmut döneminde kurulmuştur. Bakıldığı zaman hangisi bu? Arkadaşlar bakın, yabancı dil bilen otomatikman çıkıyor aslında. Nedir bu? Tercüme odası arkadaşlar. Özellikle yabancı dil bilen Müslüman memurların yetiştirilmesi amaçlanıyor. Burada 2. Mahmut döneminde açıldığını unutmayınız. Dış ülkelere yapılan resmi yazışmalar yürütülmüş oluyor. Ne ile? Tercüme odasıyla. Sarayda batılı tarzda müzik alan ilk Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir? Batılı tarzda müzik alan ilk Osmanlı padişahı kimdir? Sultan Abdülmecit'tir. 15'e geldik. Birinci Balkan Savaşı sonucunda en karlı çıkan devlet kim olmuştur? Tabii ki de Bulgaristan olmuştur arkadaşlar. Bulgaristan büyük toprak parçası aldı. Bu da İkinci Balkan Savaşı'nın başlamasına neden olacaktır. İkinci Balkan Savaşı'nın başlamasına neden olacaktır Bulgaristan'ın çok toprak aldığı için. 16'dayız.
Tarih öğretmeni Furkan Bey, Enver Paşa komutasındaki Türk kuvvetleri Ruslara karşı taarruza geçti. Allahu Ekber dağlarını aşmaya çalışan binlerce Türk askeri ağır kış koşulları ve salgın hastalıklar nedeniyle düşmanla savaşmadan şehit oldu diyerek aşağıdaki yaşanan savaşlardan hangisinde meydana gelen olayı anlatmıştır? Hangi cephede meydana geliyordu bu? Kafkas cephesinde. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Sarıkamış faciası yaşandı burada. Kimi kaynaklar 80-90 der, kimi kaynaklar 50 bine kadar indirir. Ama doğru olan büyük olasılık 50 bindi arkadaşlar. Akademik makalede okumuştum. 50 bin askerimiz şehit düşüyor bu noktada. Allah rahmet eylesin hepsine. Geldik 17'ye. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçları arasında hangisi yoktur? Bakalım hangileri var? Milli ve bağımsız devletler kurulmuş mudur? Evet arkadaşlar, kurulmuştur bu dönemde. Manda himaye anlayışı benimsenmiş midir artık? Sömürgecilik yerine manda himaye geldi. Yeni siyasi rejimler ortaya çıkmış mıdır? Evet, çıkıyor bu dönemde artık Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bakıldığı zaman. Birleşmiş Milletler kuruldu mu? Hayır. Birleşmiş Milletler ne zaman kurulmuştu? Hatırlayınız, 2. Dünya Savaşı'ndan sonra. Hocam peki Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ne kurulmuştu? Milletler Cemiyeti. Milletler Cemiyeti kurulmuştu. Birleşmiş Milletler değil. Milyonlarca da insan hayatını kaybediyor Birinci Dünya Savaşı'nda. 18'deyiz. Milli Mücadele döneminde Erzurum ve Sivas'a bir kongrenin yapılması ve her sancaktan 3 temsilcinin gönderilmesi çağrısı aşağıdakilerden hangisinde yapılmıştır? Arkadaşlar bu tarz sorular çıkıyor. ÖSYM'de seviyor. O yüzden ne yapmamız lazım? Dikkat etmemiz lazım. Bu çağrı nerede yapılmıştır? Amasya Genelgesi'nde. Bakın Erzurum ve Sivas'ta bir kongrenin yapılması ve her sancaktan 3 temsilcinin gönderilmesi çağrısı Amasya Genelgesi'nde yapılmıştır. Geldik 19'a. Ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için 7-8 Ağustos 1921'de Tekalifi Milli Emirleri kapsamında halktan istenenler arasında hangisi yer almaz diye bir soru sormuşuz. Bunların arasında araba, hayvan, cephane, giysi vardır ama para istenmemiştir arkadaşlar. Hiçbir zaman araba, hayvan, cephane, giysi isteniyor halktan. Geldik 20'ye. Boğazlar Türkiye'nin başkanlığında uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecektir. Türkiye boğazların her iki yakasında da asker bulundurmayacaktır. Yukarıda boğazlar ile ilgili verilen madde doğrultusunda bu karar hangi anlaşmada yer almıştır? Hangi anlaşmada? Tabii ki de Lozan Anlaşması'nda ne oluyor? Boğazlar Türkiye'nin başkanlığında uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecektir. Başkanı Türk. Kim peki? Vasıf Temel. Vasıf Temel başkandır arkadaşlar. Bu soru daha çıkmadı. Ben bu soruyu bir gün bekliyorum.
çıkacaktır Vasıf Temel. Ama ne zaman orasını Allah bilir. Geldik 21'e. Aşağıdaki yayın organlarından hangisinin açtığı kampanya sonucu 1927'de Ankara'ya bir zafer anıtı yapılmıştır? Arkadaşlar zafer anıtı Yeni Gün Gazetesi diye bir gazete var. Bu gazetenin yapmış olduğu kampanya sonucu Ankara'ya bir zafer anıtı yapılmıştır. Yeni Gün Gazetesi olduğunu da unutmayınız. MEB'in kitabında yer alıyor bu bilgi. 22'ye geldik. Atatürk döneminde müzik alanında kurulan kurumlar arasında hangisi yer almaz diye sorduk bu sefer de. Bakıldığı zaman Musiki Muallim Mektebi, Cumhurbaşkanlığı Filarmoni Orkestrası, bunlar Atatürk döneminde, Milli Musiki Akademisi ve Ankara Konservatuarı. Bunlar Atatürk döneminde müzik alanında kurulan kurumlardır ama Darül Elhan biliyorsunuz ki Osmanlı Devleti'nde kurulmuştur. Cevap o yüzden C şıkkı olmuş oldu. Geldik 23'e. Mustafa Kemal şapka ve kıyafetteki en büyük adımı 24 Ağustos 1925'te aşağıdaki illerden hangisini yaptığı gezide atmıştır? Mustafa Kemal biliyorsunuz ki Kastamonu'da bir gezi düzenliyor. Şapka ve kıyafetteki en büyük adımı da burada yapmış oluyor. 24'teyiz. Rusya'nın Kafkaslar'da başlattığı istila hareketlerine Müridizm adlı tepki hareketi aşağıdaki kişilerden hangisinin öncülüğünde başlamıştır? Müridizm yine benim soru olarak beklediğim bir isimdir. Şeyh Şamil arkadaşlar. Kendisi Kafkas Kartalı'dır. Kafkas Kartalı ünvanı vardır. Ve Müridizm adlı hareketi de bunun öncülüğünde başlıyor. Şeyh Şamil önemli. Bir gün çıkar yine. Bakalım ne zaman. İngiltere, Amerika, Sovyet Rusya. Kurtulan Avrupa Hakları Bildirisi'ni hangi konferansta yayınlamışlardır diye sorduk. Arkadaşlar bu Kurtulan Avrupa Hakları Bildirisi Yalta'da ne yapılmıştır? Yayınlanmıştır. 26'ya geldik. Türkiye'de ilk çok partili genel seçim, ilk tek dereceli seçim ve ilk kez çok adaylı Cumhurbaşkanlığı seçimi hangi yılda gerçekleşmiştir? Bakın sakın 1950 demeyin. Hangi yılda başlıyor? İlk çok partili hayat 1946 senesinde başlıyor. İlk tek dereceli seçimdir ve ilk kez çok adaylı Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılmıştır 46 tarihinde. Geldik son sorumuza. Hangisi Demokrat Parti dönemi eğitim ve kültür alanında yaşanan gelişmelerden değildir? Demokrat Parti döneminde halk evleri kapatılıyor. 1953. Köy enstitüleri kapatılıyor. İmam Hatip okulları açılıyor. Çanakkale şehitlerini anma törenleri başlatılıyor mu? Evet. Ama Üniversiteler Kanunu İnönü döneminde arkadaşlar ne yapılmıştır? Bu kanun çıkmıştır. Cevap o yüzden E şıkkı olmuş oldu.
Bu sorumuza birlikte sizlerle beraber yine 27 sorumuzu çözmüş olduk. Umarım sizlere fayda sağlamıştır. Bu sorularımız bir sonraki provamızda görüşmek üzere inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize kolaylıklar diliyorum.